Kanalıma hoş geldiniz. Ben Umut. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar kanal tanıtım yapacağım. Arkadaşlar, ben Efes'in kanalını tanıttıktan sonra kanal tanıtımını bıraktığımı söylemiştim. Ancak Efe YouTube afe TV ya da benim onu söylediğim şimdi Zafer kardeşim, buradan sana bol bol selamlar. Kanalın tanıtımımı rica etti. Ben de dedim tabii ki de yaparım. Şimdi tanıtıyorum arkadaşlar. Zafer çok güzel videolar yayınlıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mesela İran Savaşı, Türkiye Yunanistan Savaşı, Diriliş Ertuğrul oyunu. Sonra birinci videosu neymiş mesela? Diriliş'e uzun bir ara diye bir video atmış. Arkadaşlar bu Earth 3'te ama Earth 3'te ama ben bu uygulamayı bulduktan sonra bu renklendirmeyi ve toprak alımını yapamadım. Zafer, bu videonun altına yorum olarak nasıl yaptığını yazarsan çok sevinirim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, YouTube afe TV kanalı çok güzel bir kanaldır. Herkese tavsiye ederim. Çok iyi içerikler sunuyor kendisi. Bu sırada Diriliş Ertuğrul roleplay yapıyor. Gerçekten çok güzel videolar yapıyor. Umarım videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar. Bu kanala, yani YouTube afe TV kanalına ve benim kanalıma abone olup videoyu beğenip bildirimleri açmayı unutmayın. İçinizden geçen yorumları da yorumlar bölümüne yazmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay.